Merhaba arkadaşlar, yeni bir tehlikeli yarışta beraberiz. Yanımda Joker var, hoş geldin Joker.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yarışa başlamadan önce yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.
Evet, kutlu olsun bayramınız. Daha doğrusu bayramımız.
Bugünkü yarış Demir Adam'la başladı. Pagani Huayra ile yarışıyor Demir Adam. Joker, bugün bir sürpriz bekliyor musun acaba?
Sürpriz. Ha, kimler yarışıyor? Önce yarışanları bir öğreneyim de.
Hemen söyleyeyim. E, puan durumunu da görüyorsunuz. Olamaz Joker. Demir Adam neye çarptı?
Tekere çarptı ya. İki tankın arasından çarptı ha. Ama buradan çıkamaz. Demir Adam yarışı bitiremeyecek.
Evet, Demir Adam için kısa bir yarış oldu bugünkü yarış. Geçmiş olsun Demir Adam.
Teşekkürler. Bakalım şu arabayı... Olamaz. Göle uçacağım.
Arabası da pek bir güzeldi ama Demir Adam tekeye geçmeyi başaramıyor. Neyse ben soyuma döneyim. Evet, bugünkü yarışmacılardan kimden sürpriz bekliyorsun? Ha, yarışanları söyleyeyim. Örümcek Bebek, e, Abuzi Venom, bir de Kaptan Amerika yarışacak Demir Adam'dan sonra.
Örümcek Bebek gerçekten sıkı çalışıyor. Ne zaman görsem arabayla hep denemeler yapıyor. Düz yolda yapıyor ama olsun. Diğerlerini pek göremiyorum ama e, Abuzi bir sürpriz yapamaz bence Şabalak. Venom'dan bir sürpriz bekliyorum ama. beş puanı var. Venom bugünkü yarışın galibi olabilir. Kaptan da e, ikinci olabilir.
Venom birinci, Kaptan Amerika'da ikinci oluyor diyor Joker. Puanlar tekrar ekranlarınızda. Örümcek Bebek on dört puanla lider durumda. Bugün Kamil Dayı yarışmıyor. on iki puanı var. İkinci durumda. Üçüncü sırada Abuzi var. Onu da aynı puanla Kuzen Joker takip ediyor. Bu arada sıradaki yarışmacı Kaptan Amerika McLaren P bir ile yarışıyor. Joker Kaptan Amerika ikinci oluyor demişti. Bakalım Kaptan bu arabayla ikinci olabilecek mi? Belki de birinci olur tabi, bilmiyoruz. Bence Örümcek Bebek'le Abuzi'nin çok büyük şansı var bugünkü yarışta.
Neden?
Henüz hangi arabalarla yarışacaklar bilmiyorum ama ikisi de yani çok iyi yarışıyorlar. Zaten o yüzden Örümcek Bebek birinci sırada.
Evet öyle.
E sen neden Abuzi kazanamaz dedin?
E çünkü o şabalak.
Şabalak mı?
Ha, Abuzi şabalak.
Nasıl şabalak? Şabalak ne değil?
Şabalak? <laughs> Şabalak e, ne bileyim ya. Bana komik geliyor. Şabalak demeyi seviyorum.
Neden peki Abuzi şabalak?
Çünkü ondan şabalağı yok tanıdıklarım arasında.
Pervaneyi geçemiyor kaptan. Çünkü tekerinde bir sorun var. Evet, sol arka teker bayağı göçmüş içe doğru ve dönmüyor bazen.
Orayı geçemez ya. Kaptan da yanılmışım. İkinci falan olamayacak.
Uçamaz mı bu yerden?
Yok yok. Hızlanamıyor bak, yetişemedi bile.
Turboyu kullandı son umut olarak ama başka taraflara uçuyor.
O zaman ee, ikinci kim olur acaba?
O zaman Venom birinci olacak diyorsun kesin yani.
Evet evet. Venom kesin birinci.
Ben de Örümcek Bebek birinci, Abuzi ikinci diyorum.
Kaptan geçmiş olsun kaptan.
Teşekkürler Joker.
Sıradaki yarışmacı Abuzi Bugatti Centodieci ile yarışıyor. Araba nasıl ama Joker?
Araba harika. Arkası daha güzel. Önünü o kadar sevmedim de arkası çok güzel. Hoşuma gitti.
Abuzi, araban çok güzelmiş. E, Joker'le birlikte ikimiz de çok beğendik.
Evet, evet. Japonlar ne demiş? Alırsın Bugatti, olursun tiki tiki.
Bak bak laflara bak. <laughs> Çok uydurukçu ya bu şabalak. Japonlar neden öyle bir şey desin? Sanki Bugatti Japon arabası.
Bir soyalım. Abuzi, Bugatti Japon arabası değil. Neden Japonlar öyle bir şey desin diyor Joker.
Ne? Bugatti Japon arabası değil mi? Ne arabası? Afrika arabası mı?
Fransız arabası kardeşim. Bugatti Fransız malı.
Ne? Nasıl olur ya, ben bunu Japon arabası diye aldıydım.
<laughs> Vay cahil vay.
Düşmemeliyim. Ay, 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 altına çarptım ama. Yarış bitti mi acaba? Yo, bitmez. Yarışan Abuzi ise yarış asla bitmez. Ta ki ben bitirene kadar. Ben bitti demeden bitmez.
Ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum.
Bu kötü arabayla, bu pis, çirkin arabayla bu yarışı tamamlamam lazım. Puan için yarışı tamamlamam lazım. Oy!
Araba süper ama ya. Sen beğenmiyorsun ama.
Yo, bununla yarışacağıma bisikletle yarışsaydım keşke.
Abuzi yarış pistine dönecek mi? İşte dönüyor yarış pistine. Ama arabayı bayağı bir hırpaladı. Bundan sonrasını devam edebilir mi acaba bu araba?
Burayı geçebilirse. Yok ya, imkanı yok. Şimdi bu birazdan bir kaza daha yapar. Araba pert olur, pert. Bakalım şuradan atlayacak mı? Buradan atlamak için bile turboyu kullandı.
İşte atladım ya, işte bu kadar. Tamam, yarışın gerisi bende.
Dur dur, şurası daha tehlikeli. Girer mi oraya?
Haydi aslan Abuzi, girersin sen oraya. İşte böyle. Nasıl girdim ama.
Abuzi güzel gidiyor Joker. Biteyim mi sence?
Dur bakalım, daha erken. Araba bayağı yamuldu. Hala hızla gidebiliyor ama şimdi birazdan bir yerlere daha çarparsa araba gitmeyecek işte o zaman.
Evet olabilir. Abuzi e, araba çok hasar aldı. Bir darbe daha yersen araba gitmez diyor Joker.
Sen boş ver o palyaçoyu. Ben bisikletle bile bu yarışı tamamlarım.
Fazla uçma istersen. Bisikletle tamamlarmış.
Tamamlarım tabii kardeş. Benim adım Süper Abuzi. Ne demiş Japonlar? Süper Abuzi şoförse yersin tokadı bir de elense.
Uydurup durma ya. Hadi yarışına bak sen.
Şunun şurasında ne kaldı canım? Şuraya da geçtik mi tamamdır bu iş. Hop! Evet. Vay!
Vay be, o nasıl bir şeydi?
Bak bak, turboyu kullandı.
Evet, çok riskli. Hızlı da bitirebilir, kaza da yapabilir. Buradan da göre uçmazsa işte bitecek galiba.
İşte bu kadar bitirdim yarışı. Hay!
üç dakika beş saniyede tamamladı Abuzi yarışı.
Vay be, güzel yarıştı ha. Ama arabası sağlam çıktı kardeşim.
Ne demişler? Kim yarışıyor? Abuzi. Ha, o zaman Abuzi birinci olur. Hay!
Evet, vay be. <laughs> Lamborghini Terzo ile gelmiş. Karakelle, aferin sana, çok güzel araba seçmişsin.
Teşekkür ederim.
Bu arabayı biliyor musun Joker? Neler biliyorsun araba hakkında?
Lamborghini Terzo Milano. Lamborghini'nin elektrikli arabası bu ya. on altı milyon dolar fiyatı var.
He, Bugatti'den ucuz yani.
Evet, Bugatti'den ucuz. Ama hangisini alırdın dersen ben bunu alırım. Daha güzel görünüyor ya.
Evet, e, önü en azından biraz kurbağaya benziyor gerçi ama yine de iyi çarptı. Abuzi'nin kullandığına göre önü bence daha güzel bunun.
Ya nereye gidiyorsun Karakelle?
Olamaz olamaz. Yoldan dışarı uçtum ya.
Lütfen Karakelle, beceriksizlik yapma. Şu yarışı tamamla. Hatta birinci tamamla.
Şimdi oralardan giyecek bir yer var aslında. E, Abuzi gibi o da oradan giyebilir.
Ha, ha şurası. Ha, tamam. Hı, hı, tamam. Buradan devam edeceğim.
Biraz geri geri git. Of, uçamayacak.
Atladı, uçay mı? Vay be, uçtu ha. Çok kısa mesafeydi ama uçmayı başardı.
Hadi, hadi şuradan da uç. Venom birinci olur dedik, yüzümü kara çıkarmasa bari.
Evet, solucan deliğine de giymeye başardı.
Puanı kaç bunun bakayım? beş puanı var sadece ya.
Evet, dördüncü sezon Venom e, pek iyi başlamadı. Sadece beş puan toplayabildi.
Ama bugün bir ilk olur, birinci olur. Bak Abuzi'den hızlı bitirince birinci olacak.
Abuzi de ikinci mi olacak diyorsun?
Bence ikinci, oh yine çarptı. İkinci de örümcek bebek olabilir. Ee, Venom birinci, Abuzi aman örümcek bebek ikinci, Abuzi de üçüncü olur işte.
Ben de örümcek bebek birinci olur demiştim. Bakalım kiminki tutacak.
Haydi gir oraya lütfen. Hayda.
Çarptım, çarptım ya. Tamam, tamam, devam, devam, devam edeceğim. Araba, araba nerede? Patlama sesi duydum. Sakın patlayan arabam olmasın. Arabam nerede göremiyorum. Vah, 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 düşüyorum. Arabamı gördüm. Oh. Arabam yanıyor orada ya, yanıyor.
yüz milyonda bir olabilecek bir şey yaptın. Solucan deliğinin kenarına çarptın, araçtan fırladın ha.
Araba yanmasaydı ben oraya zıplar, oradan devam ederdim ya.
Ama yandı işte.
Venom da elendi. Son yarışmacı Örümcek Bebek'e geldik. Fenyr ile yarışıyor Örümcek Bebek. Venom elendiğine göre Abuzi en az ikinci olacak değil mi Joker?
Evet. Örümcek Bebek yarışı birinci bitiremezse Abuzi birinci olacak. Ama hak etti ya. Hak ettiğini söylemek lazım. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Evet evet. Yani arabası bayağı kaza yaptı. Kaza yamulttu arabayı ama yine de e, hırs yaptı, inatçılık yaptı, yarışı tamamladı.
Daha kullandığı arabanın hangi ülkenin malı olduğunu bilmiyor. Şabalak mabalak ama yarışı tamamlıyor ya.
Evet evet. Örümcek Bebek, bu yarışı tamamlarsan liderliğini iyice perçinleyeceksin. Puanın on yedi olacak.
Nasıl yani? Bu yarışı tamamlamam yetiyor mu? Yani e, birinci miyim? Kimse yarışı bitiremedi mi? Birinci mi olacağım bittiyse?
Yo yo ben öyle bir şey demedim. E, tamamlarsan, e, yanlışlıkla tamamlarsan dedim.
Daha söyle, bu yarışı tamamlayan oldu mu olmadı mı?
E, bunu sana söyleyemem ki örümcek bebek.
Ama tamamlarsan liderliğini pekiştirirsin falan öyle bir şeyler dedin. Demek ki kimse tamamlayamamış.
Yanlışlıkla dedim.
Ay çarptı. Olamaz.
Ya yanlışlıkla dedi. Yarışı tamamlayan olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Hakikaten yanlışlıkla dedi örümcek çocuk.
Tamam anladım. Yani yavaş yavaş gidip yarışı tamamlayayım diye düşünmüştüm de. E, kimse tamamlamadıysa o yüzden dedim yani.
Bir şey demiyorum yani tamamlayan olmuş da olabilir, olmamış da olabilir.
Küçücük çocuğun aklı nelere eriyor ya.
Evet, zamane çocukları işte.
Bak hızlandı. <laughs> Yoksa yavaş yavaş gidip yarışı kesin tamamlayacak daha.
Evet, ona yanlış bir ipucu verecektim neredeyse.
Hayır hayır içine girmek istiyorum. Hayır arabam patlamasın ama.
Geçmiş olsun örümcek bebek.
Geçmiş olsun ya.
Teşekkür ediyorum. Birazcık sağa ya da sola gitseydim o deliğe girebilirdim.
Bugünkü yarışta üç puanı Abuzi alıyor. Puanı on üç oldu. İkinci sıraya yükseldi. B grubunda dokuzuncu yarışlar tamamlandı. Lider hala örümcek bebek.
Evet, bir dahaki yarışta ben hangi arabayla yarışayım? Yorumlara yazın. En çok oy alan kimse onun yazdığı arabayla yarışacağım. Haydi hoşça kalın.